Şimdi izleyeceğiniz haberi anlatmak gerçekten kolay değil. Adana'da bir yasak aşk iki kişinin hayatını kaybetmesine neden oldu. Ama ölenlerden ikisi de bu yasak aşkın tarafı değil.
3 yıldır kayıp olarak aranıyordu. Eşinin ihaneti yüzünden kayınpederiyle tartışıp cinayete kurban gittiği ortaya çıktı. Adana'da yaşayan anaokulu öğretmeni Nazmiye Güven 6 Şubat 2018'de polise gitti. Eşi Mustafa Güven için kayıp başvurusunda bulundu. Güvenlik güçleri her yerde aradı ama 44 yaşındaki adamın izine ulaşamadı.
3 yıl sonra dosya yeniden ele alındığında kayıp Mustafa Güven'in o günden bu yana hiçbir kaydının bulunamadığı belirlendi. Ne bir kredi kartı harcaması ne de hastane kontrolü vardı. Bankadaki parasına da dokunulmamıştı. Ölmüş olabileceği ihtimali değerlendirildi. Eşi takibe alındı.
Nazmiye Güven'in görev yaptığı okulun müdür yardımcısıyla ilişkisi olduğu belirlendi. Hatta bu ilişki eşinin kaybolmasından çok önce başlamıştı. Yasak aşk iddiasının üzerine giden Adana polisi çevredeki kameraların kayıtlarını inceledi ve Nazmiye Güven'le babasının kayıp başvurusundan önce evden ellerinde torbayla bir şey çıkardığını belirledi. 28 Ocak'ta da baba kızın evine baskın yaptı.
Baskın sırasında fenalaşan Ahmet Demirci'nin aort damarı yırtıldı, kurtarılamadı. Gözaltına alınan kızı ise eşinin kendisini aldatmakla suçladığını ve aynı binada oturan babasının tartışmalarını duyup onu öldürdüğünü öne sürdü. Baba kız daha sonra cesedi torbaya koyarak ormanlık bir araziye atmıştı.
Nazmiye Güven'in gösterdiği yerde özel eğitimli köpeklerle arama yapıldı ama cesede ulaşılamadı. Genç kadın tutuklanırken sevgilisi serbest bırakıldı.
Şanlıurfalı iki aile kız kaçırma meselesi.